Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hep birlikte paket açılımına geçebiliriz.
2020 Ocak ayının dolar boncuk kutusu ve dolar boncuk çantası geldi. Şimdi paket açılımı yapabiliriz. Diğer videolarımda anlatmıştım. Tekrar söylemek istiyorum. Dolar boncuk torbasında 8 tane dal, yani 8 tane tel kristal bulunuyor. 4'ü 3 milimlik çek kristali, 4'ü de 4 milimlik çek kristali. Torbanın içinde listesi var ve burada ayrıntılı kristallerin rengini yazıyor. 3 milimlik altın sarısı renginde çek kristali. Rengi gerçekten harika, şeffaf. Yine 3 milimlik bir çek kristali, kahverengi tonlarında, biraz parlak ve demin gösterdiğim sarıyla gerçekten uyumlu. Yine 3 milimlik yeşil tonlarında çek kristali. Biraz mat, hafif parlak, gerçekten çok güzel. Yine 3 milimlik eflatun tonunda, yani mor renkte bir kristalimiz var. Eflatun tonlarını da her zaman sevmişimdir. Gerçi renk ayrımı yapmıyorum ama hepsi de çok güzel. Hafif mat. Bu şekilde baktığınızda hepsi birbirine gerçekten uyumlu. Bu kristal de yine 4 milimlik çek kristali. Yalnız biraz mavi tonunu ve açık eflatun tonunu andırıyor. Şöyle baktığınızda biraz gökkuşağı görünümü var. Yine yeşil tonunda 4 milimlik bir kristalimiz var. Bu da şeffaf renginde ve parlak. Aynı zamanda biraz gökkuşağı görünümü de var. Gerçekten çok güzel.
Yine 4 milimlik pembe tonunda bir çek kristalimiz var. Hafif içinde sanki sim parçacıkları var. Yaldızlı gibi. Bir önceki kristale uyumlu yine 4 milimlik böyle eflatun tonlarında bir kristal var. İçinde hafif koyuluklar var. Renkli yani. Biraz yaldızlı gibi. Renk değiştiriyor farkındaysanız. Toplu baktığımızda gerçekten hepsi birbirine uyumlu. Evet, şimdi dolar boncuk kutusuna geçtik. Her zaman olduğu gibi dolar boncuk kutusu bize güzel bir mesajla başlıyor. Yeni yılda güzel dileklerini dilemişler. Mesajları için kendilerine teşekkür ediyoruz. Arkasını çevirdiğimizde bir listemiz var. Bu listede gelen kutunun içinde neler var onları görebiliyorsunuz. 4 milimlik bir çek boncuğumuz var. Yine bir dal şeklinde 35 tane multimetalik mix olarak geçiyor. Yani multi çoklu renk olarak farkındaysanız hafif yeşilli, morlu, altınlı, bakır renginde. 4 milimlik yine bir çek boncuğumuz var. 25 adet. Gold asit olarak geçiyor. Gold asit wash olarak geçiyor. Farkındaysanız farklı farklı renkleri ama yine altın tonlarında. Ve biraz önce gösterdiğimle birbirine gerçekten uyumlu. İki farklı boyda ve aynı renkte göndermişler. Yani biri 4 milimlik, biri de 6 milimlik olarak Now Blue olarak geçiyor. Gerçekten çok güzel bir rengi var. 6 milimlik bir telde 20 tane var. Ve 4 milimlikte ise 50 tane var. Hatırlarsanız bir önceki kutularda da aynı şekilde bir boncuk vardı. Rengi beyaz, gümüş gibi, aynı zamanda renk değiştiriyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Çok güzel bir işçiliği var. Materyali ne diye sorarsanız epoksiden yapılma. Resin epoksiden. Güzel bir bileklik de olur.
Ve bir dalda 50 tane var. 16 çarpı 22 milimlik bir çek boncuğumuz var. İki farklı renkte boncuk. Siyam, Siyam gökkuşağı yani Siyam opal olarak geçiyor. Size şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde baktığımızda şuradan da görebilirsiniz. Üçgen şeklinde. Güzel bir boncuk gerçekten. Ve yanındaki kırmızı da çok güzel bir rengi var. Bunların hepsi çek boncuğu olarak geçiyor. Yaprak formundaki boncuktan, kırmızı olandan 6 tane var. Yanındaki boru şeklinde hafif üçgen olandan da 7 tane var. Gerçekten güzel şeyler yapılabilir. Kolyeye çok uygun. 32 tane 6 çarpı 8 milimlik bir çek boncuğumuz var. Ama gerçekten çok harika bir boncuk. Bilmiyorum ekranda görünebiliyor mu? Şeftali renginde. Yuvarlak değil, yani yuvarlak formunda ama farkındaysanız böyle desenleri var üzerinde. Ve hafif renkte değiştirebiliyor. Ben çok beğendim bunu. Çok güzel şeyler yapılabilir. Sırada 7 çarpı 16 milimlik çek boncuğu var. Size şöyle yakından göstereyim. Geçtiğimiz aylarda da hatırlarsanız başka renkleri de vardı. Ve iki delikli güzel tasarımlar yapılabilir. Şimdi sıra 12 milimlik bir çek boncuğunda. Size yakından göstereyim. İki tane olarak özel üretilmiş ve üzerindeki desenleri görebiliyorsunuzdur umarım. Şu şekilde baktığımızda herhalde görünmüyor ama içi de görünebiliyor. Şuradan göstersem. Göz şeklinde böyle kıvrımları var. Çok güzel tasarımlar yapılabilir. Ve ayrıca iki tane deliği var.
Alt taraftan baktığımızda rengi siyah renginde ama mavili, lacivertli, yani gökkuşağı renkleri var. 8 tane altı köşeli bilekliklerde, kolyede kullanabileceğiniz, hatta küpede de kullanılabilir. Öyle bir çek boncuğu var. Bunlar tek tek el işçiliği olan ürünler. 4 tane. Size şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde metal plaklar var. Çekiçle dövülerek ve delinerek özel üretilmiş. Bundan neler yapılabilir? Küpede kullanılabilir ya da kolye uçlarında da kullanılabilir. Ya da bileklikte uçlarında sarkıntı olarak da kullanılabilir. Yine biraz önce baktığımız aynı şekilde metal levhalardan üretilmiş, tek tek el işçiliği olan bir küpe aparatı var. Hatta kolye aparatı da olarak kullanılabilir. 22 milimlik altın renginde. Yine 4x8 milimlik böyle rondellalarımız var. Gümüş renginde. Size yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel metaller. Bunlardan bileklik yapabilirsiniz, kolyede kullanabilirsiniz, hatta küpede de kullanabilirsiniz. Yine el işçiliğiyle yapılmış, yaprak şeklinde bir form verilmiş. Şöyle yakından göstereyim. Altın renginde ve üzerinde iki tane delik var. Güzel takılarda süsleme yapılabilir. Küpede kullanılabilir, kolye ucunda kullanılabilir. 25 çarpı 28 milimlik gerçek amatist taşı var. Size şöyle yakından göstereyim. Ve yandan deliği var. Kolye olarak kullanılabilir. Güzel tasarımlar çıkabilir bundan. Gerçekten çok harika. 21 çarpı 23 milimlik yine bir metal aparatımız var. Antik gümüş renginde. Kolye ucu olarak da kullanılabilir. Gerçekten güzel bir işçiliği var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kelebek.
6 tane 3 çarpı 6 milimlik gümüş renginde böyle metal aparatlarımız var. Boncuk arasında da kullanılabilir. Bileklikte de kullanılabilir. Gerçekten çok güzel bir ürün. Dolar boncuk kutusu için her ay özenle seçilmiş bir kutu ürün alırsınız. Her kutuda en az 60 dolar değerinde ürün garanti veriyorlar. Boncuk kutusu aboneliği ayda 18,50 dolardan başlıyor. Artı ücretsiz kargo. Kapınıza kadar ürün teslimi yapılıyor ve sorunsuz bir şekilde ürünleriniz elinize ulaşıyor. Ayrıca Dolar Boncuk Kulüp üyeliği de mevcut. Kulübe üye olduğunuz zaman her bir ürünü 1 dolar karşılığında alıyorsunuz. Bunu tüm bir şekilde aldığınızda 1 dolar karşılığında, doğal taş aldığınızda 1 dolar karşılığında, metal aparatları hepsini aldığınızda bu şekilde 1 dolar karşılığında fiyat ödüyorsunuz. Bu videonun açıklamalar kısmına linklerini ekliyorum. İstediğiniz dile çevirerek bilgileri okuyabilirsiniz. Ben Google Chrome'dan bakıyorum. Oradan Türkçe'ye çevirip o şekilde ürünleri seçip alabiliyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Dolar boncuk torbasının da fiyatları 8 dolardan başlıyor. Gerçekten ürünler çok kaliteli, özenle üretilmiş ürünler, özenle seçilmiş ürünler. Dolar Boncuk Kulübü'nde bulunan ürünler çek kristali, çek boncuğu, doğal taşlar ve takı bulguları, yani takı aparatları, gerçekten hepsi özenle seçilmiş ürünler. Hepinize tavsiye ediyorum. Sormak istediğiniz sorularınız varsa bu videonun altındaki açıklamalar bölümü var. En aşağıda yorumlar bölümü var. Sonrasında o yorumlar bölümüne yazarak bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Size her şekilde yardımcı olmaya hazırım.
Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımdan anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.